Merhabalar, ben Tek Koleji Matematik Öğretmeni Özge Yalçın. Bugün 9. sınıflarla üst işliyoruz. Siz de bizimle olmak ister misiniz?
Ben Tek Koleji İngilizce Öğretmeni Ayşenur Bayram. Eğlenerek öğreniyoruz hep birlikte. Siz de tekli olmak ister misiniz?
Merhaba, ben Türkçe öğretmeni Fatma Yaşar. Şu anda yazım kurallarını işliyoruz. Siz de tekli olmak ister misiniz?
Merhaba, ben matematik öğretmeni Esma Doğan. Bugün 12. sınıflarda fonksiyon dersini işliyoruz. Siz de tekli olmak ister misiniz?
Merhabalar herkese, ben Tek Koleji Rehber Öğretmeni Afife Nur Demirci. Biz şu an 5. sınıflarla birlikte rehberlik etkinliğinde oyun oynuyoruz. Siz de tekli olmak ister misiniz?
Merhaba arkadaşlar, 12. sınıflarla kimya dersindeyiz. Siz de tekli olmak ister misiniz?
İsmim Salih Demir. Bugün 11 A sınıfında sosyal bilimler dersindeyiz. Siz de tek koleji olmak ister misiniz?
Ben İsmihan Öğütü, İngilizce öğretmeniyim. Şimdi 6. sınıflarla İngilizce meslekleri işleyeceğiz. Siz de tekli olmak ister misiniz?
Merhabalar, ben Tek Koleji Fizik Öğretmeni Ekrem Topsakal. Ilgın'da fizik Tek Koleji'nde öğrenilir. Bir gün, iki gün, üç gün değil. Haftanın 7 günü boyunca fizikle ilgili her türlü sorunda ben buradayım. 7 gün 24 saat, bunu unutmayın. İster gece 11, ister gece 12, ne zaman isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Tekrarlıyorum, Ilgın'da fizik Tek Koleji'nde öğrenilir. Sizler de tekli olmak ister misiniz?
Merhaba, ben Tek Koleji Ana Sınıf Öğretmeni Elif Ulaş. Temiz hava, doğayla iç içe ve geniş alan imkanlarıyla çocuklarımıza kendilerini geliştirebilmeleri için olanak tanıyan mutlu bir okuluz. Siz de iyi bir gelecek ve eğlenerek öğrenmek için aramızda yer alın.
Merhabalar, ben Tek Koleji öğretmenlerinden Sosyal Bilgiler Öğretmeni Sevda Güven. Siz de Tek Kolej'de olmak ister misiniz?
Merhaba, ben Tek Koleji Fen Bilimleri Öğretmeni Kübra Uslu. Okul bilgidir, bilgi gelecektir. Sizler de bilginin ve geleceğin ışığında tekli olmaya var mısınız?
Tek Koleji idari kadrosundan hepinize selamlar. Ben felsefe grubu öğretmeni Sadiye Topsaka. Her yıl başarısını katlayarak artıran Tek Koleji ailesinin bir üyesi olmanın haklı gururunu yaşıyorum. Sizler de Tek Koleji ailesine katılmada lütfen geç kalmayınız.
Evet, merhaba. Ben Mustafa Topsakal. Özel Ilgın Tek Koleji kurucu, matematik öğretmeni ve aynı zamanda çocukların satranç ve masa tenisi sorumlusuyum. Tabii Ilgın'da 34. yılımız bu sene inşallah. İşin mutfağından yetiştik. Esas işimiz bu. Dolayısıyla Ilgın'ın değil, hedefimiz tüm dünyaya Ilgın'ın adını duyurmak inşallah. Herkesi Tek Koleji'ne bekliyorum. İyi günler diliyorum.
Siz de tekli olmak ister misiniz?